Merhabalar. Bugün ikinci videom. İnşallah yetiştireceğim. İkisini bir atacağım. Bugün erkek danışanlarım var. Bana çok isyan ettiler birkaç gündür. Hep dişiller tarafından bakıyorsun. Dişillerin üzüldüğünü anlatıyorsun. Evet, bayanların üzüldüğünü. Arkadaşlar, eril veya dişil demekle erkek üzüyor, dişil üzülüyor demek değildir. Yani iki tarafında istediğini istediği şekilde uyanı almasıdır. Yani enerjinizdir önemli olan. Sizi çeken alan enerjinizdir. Ve şu anda bugün 7 Mart 2021 ve pazar günlerden. Yarın 8 Mart Kadınlar Günü. Ben bugün çoğunlukla gençlere hitap etmek istiyorum. Erkeklere, yani kadınları, bayanları gününü bir güne değil 365 güne sığdırsınlar. Her kadına yaptıkları her hatada kendi annelerini, bacılarını, kız evlatlarını düşünsünler. Bence. Eğer onların bu kadına şiddet illa dayak, öldürmek, vurmak değil. Dille de yapılan şiddet. Her şekilde olan şiddet şiddettir. Kınıyorum herkesi. Bence kendi kızına, kendi evladına, annesine, bacısına yapıldığını düşünsünler. Her attıkları adımda, her konuştukları sözde, kelimede. Yani dayakta da, kalp kırmada da, her konuda. Evet, merhabalar. Şimdi kartlarımızın enerjisini alalım ve kolektif açılım olsun. Zamansız zamana. Gençlerimiz de dinlesin. Ben evlatlarımı her zaman öyle yetiştirdim. Sakın, sakın bir kadına el kaldırmayın. Bir kadına hakaret etmeyin. Bir kadının kalbini kırmayın. Eğer o insana onları yaparken annen aklına gelmiyorsa 9 ay 10 gün seni karnında taşıyan annen, kız kardeşin, ablan, bacın aklına gelmiyorsa delikanlılık değildir bu derim. Ve gerçekten de eğer benim çocuklarım bir kadına şiddet yapıyorsa, yaparsa da ben onlara hakkımı helal etmem diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bugün aça aça gideceğim. Kolektif açılım, zamansız zamana, enerjiniz enerjim olsun, düşünceleriniz düşüncem olsun. Olumlu olanları alın, olumsuz olanları gönderin. Bütün sıkıntılarınızın gitmesi dileğiyle. Evet. Kartlar var ya, sıkıntılı kardığımız için nasıl belli oluyor? İlk başta daha sıkıntılar, geçmişten alınan yaralar, elinizin kolunuzun bağlı olması, bir şeyleri yapmak isteyip de yapmamak. Ama geçmişe bakıp da şimdiki halinize baktığınızda daha güçlü olduğunuzu hissetmek. Bence geçmişi geçmişte bırakalım diyelim. Her şey zamana bırakalım. Bence çok güzel olacak diyor. Para beşlisi, alınan yaralar, dönülen arkalar, yaşanan sıkıntılar, arkanıza bakarken elinizden kaçırdığınız fırsatlar. Bence toparlama dönemine girin. Evet gençler dedik, genç bir delikanlı çıktı, kupa prensimiz. Şu anda diyor yapmak istediklerini yapamıyorsun, elin kolun bağlı, beklentilerin var. Ama iki vade içerisinde çok güzel bir kutlaman var. Dargın olduğun sevdiğinle barışman var. Birleşmen var. Wow, devlet kapısı gibi yerden gelecek olan bir haber, okul, iş, gelecekle ilgili alacağınız kararlar, elinize çok güzel bir fırsat geçiyor. Bu fırsatı değerlendirirseniz bence sonsuzluk ve başarı diyor sizin için diyor. Ayaklarınızı yere sağlam basın. Amacınıza ulaşmanıza çok az bir dönem kalmış. Bunları da başaracaksınız. Yani çok güzel bir döneme giriyorsunuz. Evet, yarın pazartesiden itibaren bütün hafta yapmak istedikleriniz, önce şu geçmişi kapatın. Geçmişte aldığınız yaraları kapatın. Bence kapatırsanız her şey daha iyi olacak. Evet. Elinize çok güzel fırsatlar geçecek. Bu fırsatları değerlendirirseniz sizin için iyi olacak. Ya bu devlet kapısından haber bir askerlik de olabilir. Askere gitme de olabilir. Yani eliniz, kolunuzun bağlı olması bu engellerin kalkmasıdır. Görevinizdir. Evet, ustalarımızı da karıştıralım. Bakalım onlar ne diyor.
Anlayış. Bakın, evet gençler, yani şimdiki gençler kız arkadaşlarını çok sıkıyorsunuz. Gerçekten çok sıkıyorsunuz. Yani gözlemlediğim, onunla neden konuştun, bununla neden görüştün, arkadaşınla görüşme, bunu yapma. Bence kısıtlamayın. Biraz daha anlayışlı olun diyor. Anlayış kartı çıktı. Biraz daha özgürü bırakın diyor size. Yani özgür bırakın ki o insan yaptığı hataların hata olduğunu kendisi anlasın bence. Eğer böyle bir şey olursa yaparsanız anlayış, daha mutlu, daha güzel, duygusal anlamda çok güzel kutlamalar, bolluk, bereket içinde olacaksınız diyor. Alıcılık. Evet, hep alıcı olmuşsunuz diyor size. Bence biraz da bir şeyler alma verme dengesine sokun. Birbirinizi bu kadar kısıtlamayın. Bakın bayanlar da yapıyor bunu. Kızlar da yapıyor, erkekler de yapıyor. İşte kızlar o arkadaşınla görüşme, bunu böyle yapma. Bence sen uyarırsın, baktın dinlemiyor. Bırakın yani, bırakın. O arkadaşın hatasını kendi görürse bence daha iyi olur. O hatayı yaşarsa, anlarsa onun hata olduğunu daha güzel anlar. Masumiyet, bakın masumiyeti anlatıyor. Evet, sizin masumca bir yaklaşım, ona zarar vermemek, onu korumak amacınız ama ya karşıdaki insanın daha çok ilgisini çekiyor. Sizden gizli saklı bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yalana başvuruyor. Bence bu yalanın söylenmesini istemiyorsanız rahat bırakın derim. Anlayışlı olun biraz daha. Biz bir dünyayız, bütünüz diyor. Gerçekten çok güzel. Yani bütün olduğunuzu, her şeyin yoluna gireceğini, yakın zamanda kutlamalar yapacağınızı, sevdiğiniz insanla, alacağınız kararlarla, yaptığınız anlayışla biz bir dünyayız diyorsunuz. Yani insanları dış görünüşüyle bence yargılamayın derim. Biraz zamana bırakın. O insanı tanımaya bakın. Bırakın arkadaşınızı, kız arkadaşınızı, erkek arkadaşınızı rahat bırakın. Karşısındaki insanın iyi veya kötü olduğunu, ona zarar verip vermeyeceğini kendisi görsün derim. Sizden gerçekten yardım isterse ben işte şu arkadaşımdan bana zarar gelecek ama ben uzaklaşamıyorum. Ben uzaklaştıkça o benim üstüme daha çok geliyor derse bence daha iyi olur. Bakın içe dönüş diyor. Yani bu sefer size sevgisini anlatamaz, içe dönüş size her şeyini anlatamaz. Yalanlara başvurur, gizli saklı bir şeyler yapmaya başvurur.
İçine döner, size sevgisini gösteremez. Daha olgun, daha güzel olduğunuz döneme giriyorsunuz. Ve farkındalık diyor. Siz karşınızdaki insanın farkındalığını daha bir iyi olduğunu ya da mantığının çalıştığını daha güzel anlayacaksınız. Bak fark edeceksiniz bunu. Bence zamana bırakın her şeyi. Cimrilik. Kısıtlamayın, cimri olmayın. Sevginizde de cimri olmayın gençler. Sevginizi gösterin. Yani o insana sıkıntı verip, hakaret edip, bağırıp, çığırıp, küfür edip ya, zarar vereceğinize sevginizi verin. Bence sevginizi verin. Bakın sevgi için, mutluluk için kaynak ararsan diyor. Görün çok güzel gelmiş. Biz bir dünyayız. Bu kaynağın sayesinde de büyük bir rahatlama, büyük bir sevinç yaşanacak. Ben size o kadar diyorum. Gerçekten gençler, şimdiki gençlere bakıyorum sevdiklerini. Bakın tek taraflı değil. Size söylüyorum, erkeklere de söylüyorum, bayanlara da söylüyorum. Bayan kızlarımız da var, bayanlarımız da var. Erkek arkadaşlarını, eşlerini işte onunla görüşme, onu yapma, bunu yapma diye kısıtlıyorlar. Bence biraz özgür bırakın. Özgür, daha anlayışlı olun. Anlayışlı olursanız, olgun olursanız farkındalığınız artar. Gerçekten farkındalığınız artar. Alıcılığınız artar diyor. Bakın iki kart üst üste gelmiş. Bence bu farkındalığı yaratmak sizin elinizde. Evet, cimrilik diyor. Cimriliğinizi yapmayın. Bakın sevgide cimri olduğunuzu gösteriyor. Ve bu sefer karşınızdaki insan sizinle mücadele etmek için bir kaynak arıyor. Yani bu kaynağı arama, başka yerlerde aramasını, başka korkular yaşamasına gerek yok. Siz de bulsun bu kaynağı. Beraber el ele verin, kaynağınızı bulun. Ben öyle diyorum. Oo, tamamlama. Evet gençler, çok güzel bir tamamlamaya giriyorsunuz. Her şey yoluna giriyor. Şeytan, özlem, arzulama. Evet, karşınızdaki insanı özlüyorsunuz. Dargın ve küs olduğunuz insanı çok arzuluyorsunuz. Bakın mutluluk sizin elinizde. Çok güzel kutlamalarınız var. Yeter ki adım atın. Atarsanız sizin için çok sevineceksiniz. Ayın 9'u, 9 gün veya içerisinde wow, barış. Aa, çok güzel. Bakın bu kartlara bakarken sanki böyle hep dargın olanlar, küs olanlar, karşısındaki insanı yaralayan, üzen insanları anlatıyor kartlar. Hep öyle geldi nedense. Bilmiyorum artık yarın Kadınlar Günü diye yaşananlardan, yaşanan üzüntülerden mi ama çok güzel şeyler de olacak. Endişelerin var biliyorum. İkinizin de iki tarafın da endişeleri var, korkuları var, acabaları var. Ama diyor ki bu endişeleri diyor bir kenara bırakın. Gerçekten diyor çok güzel Harika bir vade içerisinde yapacağınız güzel bir iletişim, yaşayacağınız güzel bir mutluluk. Evet, aranızda biraz çekişme, biraz tartışma olacak ama bence olayın sonuna bakın siz. Harika kutlamalarınız var bence. Hayal kırıklıkları bitiyor, her şey bitiyor. Bakın elinizde çok güzel bir koz var. Evet, bayanlar sizlere de söylüyorum. Erkekler sizlere de söylüyorum. Gerçekten çok güzel koz var. Bu kozu kullanın diyor. Bu koz sizin karşınızdaki insanın sizi sevdiğini ve size değer verdiğini hissediyorsanız ona göre adım atın diyor. Yani ama eğer siz de onu seviyorsanız yapın. Sevmiyorsanız, bir insanın amacınız üzmekse, kırmaksa bence uzak durun diyor. Bakın mütaraka, anlaşma, yani mütareke, gerçek kılıç dörtlüsü, dört vade içerisinde güzel. Ben iletişim olarak kılıçların çoğunu iletişim olarak yorumluyorum ve güzel bir iletişim, büyük bir rahatlama, büyük bir sevinç, bence olumlu şeylerin yaşanması. Evet, bir de bakalım larolarımızla. Harika enerji kartı çıktı. Wow. Evet. Böyle koyalım. Wow. Bakın enerji. Diyor ki günah işlediğinizin farkındasınız. Çölde yalnız kalmışsınız. Ve bu yalnızlık diyor bitecek. Bence geçit, kapı. Tek şey bu kapıdan geçmek. Siz onun için kutsal bir adam veya sizi düşünüyor diyor. Gerçekten bir erkek sizi düşünüyor ve sizi üzdüğünü, yıktığını, ölçüsüz davrandığını farkında. Siz onun için kutsal bir kadınsınız. Meditasyon, kendinizi rahatlatın. Bence rahatlatın. Her şey daha iyi olacak diyor. Temiz ve ferah. Delta, gözlemleniyorsunuz, takip ediliyorsunuz. Evet erkekler siz de takip ediliyorsunuz. Bayanlar siz de takip ediliyorsunuz. Araç. Ha. Diyor ki yeter ki karar ver amacına ulaşmakla, yapmak istediğinle sen istediğini bulacaksın diyor. Ya, yardımı, aracı, yeter ki sen iste diyor. Karşındaki insan da size. Evet, okulla Veya işle ilgili beklentileriniz diyelim bakalım. Gerçekleşecek olan beklentileriniz diyelim. Bunlarla bakalım. Küçük ailenin ötesinde. Bakın ailenizin size çok güzel destek olduğunu ve yükselişinizin olduğunu gösteriyor. Dualarınızı eksik etmeyin. Bence dualara inanın. Bakın gerçekten geçmişi bırakın. Geçmişi bırakmak. Geçmişi bırakırsanız çok güzel bir yolda ışık var. Aydınlığınız, okulla, işle ilgili başarınız, kutlamanız var. Kendinizden büyük olan bir insandan çok güzel bir destek göreceksiniz. Arayışa girmişsiniz. Yani kendinize sıkıntıdan kurtulmak için bir arayış. Bakın çok güzel bir kapı da diyor. Yani her şeyin diyor arayışın diyor sonu diyor sıkıntı olmayacak. Yani cehennemin kapılarını kapatacaksınız ve eşsizlik harika bence. Açgözlülükten öte. Açgözlülük yapmayın. Çok güzel de oha, cehennem kapısıyla cennet kapıları bir araya geldi. Zekanızı kullanın. Okulunuzda, işinizde başaracaksınız. Allah Allah. Bakın. Diyor ki cinsellik. Allah Allah. Şöyle bakın, açgözlülükten öte diyor. Açgözlülük ikisi alt alta. Yani hep bana demişsiniz. Beni bakın, beni yapın. Bence bırakın bunları. Gücünü kötüye kullanan insanlardan uzak durun. Her şey diyor gönlünüzce, hayallerinize kavuşmak. Bence çok da güzel çıktı. Oo, aptal yürek. Cesaretli olun. Cesaretli olursanız aşkta, işte, of, her şeyde başarılı olacaksınız. Kutlamalarınız var. Bakın egoyu bırakın bence. Ego kötü bir şey. Tek uçluluk, tek kişilik, düşünceler, fikirler, merkezde kalmak. Gerçekten de ben size bir şey söyleyeyim mi? Okul konusunda, iş konusunda bence çok güzel başarılarınız var. Yeter ki isteyin. Yeter ki yapmak isteyin, başarın yani. Ben başaracağınıza da inanıyorum bununla. Evet, şimdi enerji kartlarımızla bakalım erkekler, eriller ne düşünüyor? Sevdikleri karşısında olsa ne derlerdi? Dişiller ne düşünüyor? Dişiller de soracağız. Evet.
Evet. Dişillerimize de bakalım. Eriller karşısında olsaydı dişiller ne derdi? Harika. Evet, enerjilerimize bakalım. Evet, birer tane de meleklerimiz ne diyor bakalım. Meleklerimiz ne diyor? Şunu alalım. Erillere, şunu alalım dişillere. Dilek kartlarımıza bakalım. Evet, birer tane de dilek kartı. Evet, bu sefer erkeklerden başlıyoruz. Bilmiyorum. Evet, konu üzerine düşünsem de henüz bir çare bulmuş değilim. Şimdilik düşünmeyi erteledim. Düşünmeye diyor. Bakın, kişisel iyileştirme, mutluluk kapısı. Evet, erkekler kendilerini iyileştirmeye başlamış. Bence çok güzel bir başlangıç. Bence zamana bırakın. Wow, güzel. Bahçe kapısı, hatun, ben geldim kapıyı aç. Çok da güzel bence. Evet gençler, kırmayalım, üzmeyelim. Bence gidelim. Bekliyor sevdikleriniz sizi. Aa, bakın kalp tutan kadın. Bakın eril ne diyor? Sen olmasan ben ne yaparım? Sana çok bağlandım. Aşkım ne zor bir şey olduğunu yine anladım. Kendimi sensizlikle kaybetmekten korkuyorum ve bu beni sana karşı güçsüzleştiriyor. Bakın sevgi, onu sevmediğini, sizi sevmediğini düşünüyorsunuz. Tek taraflı olduğunu düşünüyorsunuz sevginin ama gerçekten bu erkek sizi seviyor, sizi düşünüyor. Oo. Bakın, kişisel iyileştirme kapısı erkeklerde, romantizm kapısı kadınlarda.
Sufi. Ben ilahi planı aldım ve ilahi akışla birlikte hareket ediyorum. Romantizm kapısı seni bekliyorum diyor dişil. Işığımdan korkma. Karanlığıma alışmışken sen beni yıldızlara doğru yükselttin. Şimdi ışığımdan korkup benden uzaklaşma. Ben seninle varım diyor. Ölünceye kadar. Bence çok güzel. Evrensel sevgi. Bakın evrensel sevgi diyor. Yani zarafet ve nezaketle tekamül yolunda ilerledikçe alma verme dengesini ve ilahi sevgiyi kendimde yarattım diyor. Alma verme dergisi dengesini söylüyor. Bakın yine bu karşılıklıdır her şey. Gerçekten erkekler ve kadınları nasıl diyeyim çok eziyorsunuz. Sözle, dille, her şekilde bir kalp kırıldı mı çok kötü oluyor. Yani alma verme dengesini sağlayın. Ondan ne alıyorsanız onu ona güzellikle verin. Yani eğer size hata yapıyorsa hatasına karşılık da güzellik yapın ki bu insan hatasını anlasın. Kaygıları var, korkuları var diyor. Bakalım melekler ne diyor? Oo, ben aile meleğiyim. Ailene mutlu bir değişiklik veya ilave biri geliyor diyor. Kutlama evine, ailenizde bir kutlama diyor. Bir şeylerim var diyor. Dua et her gün al. Her gün Allah'ın on güzel isimleriyle en güzel enerjiyi kuşan, doğru yolda kal, hayırlı kişi seni bulur diyor. Yani aşk tılsımı. Yeni ay zamanı yatak odanızda ilk gördüğünüz yıldıza bakıp dilek tutun. Bakalım melek ne diyor? Sen ruhani bir öğretmensin. Başkalarına tavsiyede bulunma, ruhsal yeteneklerini ve ilahi yaşam görevlerini uyandırmalarına yardım etme yeteneğine sahipsin. Bakın siz başkalarına yardım ediyorsunuz diyor bayanlara. Bence diyor karşınızdaki insana da yardım edebilirsiniz. Ama bir de bu yardımı boşa giden insanlar var. Yani bayanlar ne kadar yardım etse, ne kadar mücadele etse karşısındaki sevdiği insan için, o insan ona değer vermiyorsa, o insan onu üzüyorsa, kırıyorsa ne olur? Bence çok güzel şeyler söylemiş aşk meleği. Her şeyin yoluna girmesi dileğiyle her şey gönlünüzce olsun. Ben aldım kabul ettim. Siz de alın kabul edin. İyiler sizin olsun. Kötüleri evrene gönderin. Her şey gönlünüzce olsun. Kadınlarımızın Kadınlar Günü kutlu olsun. Yine diyorum bir gün değil 365 gün olsun. Herkes, evlatlarımız da, eşlerimiz de, etrafımızdaki tüm erkeklerin kadınlara hak ettikleri değeri vermelerini isterim. Yani eğer olmuyorsa, uymuyorsa, anlaşamıyorsan ayrılın gidin. Hiç de gerek yok bu kadar şiddete. Yazık günah. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.